Merhaba arkadaşlar, kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde aynı seviyelerde ilerlemeye devam ettiğini görmekteyiz. Baktığımızda Bitcoin fiyatı birkaç gündür seksen iki seksen üç bin dolar aralığında gidip gelmekte. Durumların böyle olduğu bugün de en büyük analitik şirketlerinden biri olan CryptoQuant uzmanları Bitcoin ile alakalı önemli veriler paylaştı. Bu veriler arasında kısa vadeli Bitcoin yatırımcılarının zararda olduğu da tespit edildi. Raporda şu şekilde bir takım açıklamalar yapıldı. Bitcoin yatırımcıları Şubat ayının başından bu yana zarar etmeye devam ediyor. Bu zararlar şu anda F T X çöküşünden bu yana görülmemiş seviyelere ulaştı ve iki bin yirmi dört düzeltmesi esnasında kaydedilen seviyeleri bile geride bıraktı. Burada bahsedilen Bitcoin yatırımcıları B T C'lerini bir ile üç ay arasında elinde tutan kısa vadeli Bitcoin yatırımcılarını ifade etmektedir. Genelde bu tür kısa vadeli yatırımcıların zararda olması kısa vadede düşüş ihtimalini yükseltse de ilerleyen süreçlerde toparlanmalar gelebilir. Fakat diğer yandan uzun vadeli Bitcoin yatırımcıları da birikimlerini devam etmekte. Bu da pozitif bir veri olarak önümüze gelmektedir. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde kısa vadede biraz daha dikkatli olmakta fayda olabilir. Destek noktamız anlık seksen bir bin bandı, onun da bir altında yetmiş sekiz bin dolar civarı yer almaktadır. Direnç noktası ise seksen beş seksen altı bin dolar civarında yer almaktadır. Önümüzdeki süreçlerde bu seviyeleri takip etmek fayda sağlayabilir. Ayrıca piyasayla alakalı açtığımız işlemlerden faydalanmak isterseniz aşağıda bıraktığımız sosyal medya hesaplarını takibe alabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.